Messi ile Ronaldo ile masaya oturabilecek tek kral. Ekvador'un muhteşem yıldızı Enner Valencia.
Kapandı bendeki aşk defterleri, alacak verecek yok bu hesapta.
Dert kucağıma atlamakta, senle bir geceden fazla kalmamakta, can yedi paraları harcamakta. Sen galiba aşkın kuşkusun, kıyamam sana başkası kurşun. Benim için basit tatlısın, kıyamam sana nazik.
Siz çöker, çok güzel. Yaşıyoruz öylece asfalt kadar. Kim boynum
Şimdi Mbappe yine orada kim var? Orada genelde Neymar olurdu işte. Oralarda Neymar olurdu işte. Hayalini kurdu Mbappe. Yok. Neymar yok.
Ben hala dolaşıyorum havaya, hani görsen ilk onu divane. Derlerimiz bizden dağlar taşlar hep ağlar. Kimselere vermesin Tanrım böyle çileler. İnsan dertli olunca hiç bitmezmiş.
Onu gözlediğim zamanları, gözlerine baka baka anlattığın yalanları hatırla. Bitmeyecek bir sevdaya yelken açmıştın. Sense bir başkasının dalgasına boğuldun, unutma. Şimdi çıkıp geldin, ne diye bekliyorsun? Aynı yalanları konuşup aynı sürüyü gidiyorsun.
Bir anda senden nefes alacağım, bana hayran kalacağım. Elinden tutacağım, pırlanta takacağım. Bu yüzden arayacağım, arayacağım, arayacağım.
İngilizce'de bu tür insanları betimlemek için armağan edilmiş anlamına gelen gifted sıfatını kullanıyorlar. Allah'ın bir lütfu, bahşedilmiş bir yetenek.
Şampiyon Fenerbahçe, kutlamalar Saraçoğlu'nda.
Bu şampiyonlukta çok büyük pay olan bir isim. Çocuklarıyla bu coşkuyu yaşıyor. Bütün Fenerbahçeliler sahanın ortasında.
Fenerbahçe bitti demeden bitmez. Burası Kadıköy. Buradan çıkış yok.
Batshuayi direkten döndü top. Batshuayi direkten döndü. Batshuayi, top direkten geri geliyor. Batshuayi! Batshuayi!
Kestim yavşakların sesini sanki makas. Iconic life, OG yapar. Orijinal star like Abu Bakar.
Bizi boş sanma. Yüzüm ekranda, Louis V çanta, body like panda. Gel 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 yekeye kim düşecek görelim, evinde saklanma.
Beni sana anlatmaktan inan hiç yorulmadım. Çok mu mutluyum ki uçurumun kenarındayım. Kendimi kaybettim ve çok farkındayım. Bunu ikimiz için başarmak zorundayım.
Yarama yamalayıp sardı, tam derman derken fark ettim. Yolu uzun aşkın, benim gözüm ama yaşlı.
Bana bak, sigaramı sar, iki adet sen, evet trip var, işim medikal, geldi polis ay, 9 milim ah, korkma yerim var, korkma yerim var, bebek altındaki Mercedes, otoban full speed, makasladım merkeze, egzoz, popcorn, radyoda full sesi yapamadım, burnout, kız beni sev.
Beni sana anlatmaktan inan hiç yorulmadım. Çok mu mutluyum ki uçurumun kenarındayım.
İşim medikal, geldi polis ay, 9 milim ah, korkma yerim var, korkma yerim var, bebek altındaki Mercedes, otoban full speed, makasladım merkeze, egzoz, popcorn, radyoda full sesi yapamadım, burnout, kız beni sevme.
Duvarlar patlamakta, siktikler kucağıma atlamakta. Senle bir geceden fazla kalmamak.
Kafamı tek gecede gibi zirvede en tepede.
Konuşuyorum boş konuşma lale. Seni almıyorum valla billahi kale. Dayı önce sen ağzını bir topla. Seni getiririm tanınmayacak ha.